Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yerel ağ taramaları, yani ağımızdaki aktif olan cihazlar nelerdir? Bunları göreceğiz. Bunun ağ taramalarını gerçekleştirmemiz için Kali makinemizi açıp burada bir terminal satırını çalıştıralım ve Netdiscover aracı kullanacağız. Netdiscover aracıyla biz yerel ağımızdaki aktif cihazların dinlemesini ve bunları görmek için, yani IP yapılandırmalarını, IP bilgilerini görmemiz için Netdiscover'la bir ağ taraması yapacağız. Peki Netdiscover yüklüyse zaten şu şekilde gelecektir. Netdiscover yüklü değilse arkadaşlar şu şekilde olacaktır. Yani daha araç yüklenmemiş ya da işte apt list grep netdiscover komutunu kullanarak da yüklü olup olmadığını görebilirsiniz. Bakın Netdiscover zaten diyor ki burada otomatik olarak install, yani yüklü durumda. Şayet yüklü değilse de apt install netdiscover yazarak bu aracı yüklersiniz ama zaten güncel versiyonlarda Netdiscover aracımız yüklü. Şimdi biz Metasploitable, yani kurmuş olduğumuz bu zafiyetli makineyi de aktif duruma getirelim. Açalım ki 192 168, bakın 31.154 IP'sini almış. Yani bunların hepsi zaten benim NAT network'ümde olduğu için 192 168 31 network'ümden çıkacak. Fakat ben tam bir tarama yapsın istiyorum. Bu arada bunu yetkili çalıştıracağım. Sudo su sitemizi yazalım ve buraya netdiscover komutumuzu çalıştıralım. Bakın Netdiscover çalıştırdığımda bu tüm IP adresi, aynı zamanda VMware vendorlarına ait olan tüm IP adresini ve 192 168 31.0 olan network'ümü de buraya getirecektir. O yüzden buraya Netdiscover yazarak benim modeme bağlı tüm cihazları getirmesini söyledim. Şimdi 172.20'li network'teki diğer araçları da getiriyor aynı zamanda. Benim için ayarlayacağım alan şurası olacak. 192 168 31.0 network'ümden cihazımı getirmesini bekliyorum. Tarama işlemi devam etsin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tarama işlemi devam ediyor. Hatta şurada durdurabilirim. 31.154, yani benim şu cihazımın, bakın MAC adresi de DD1B olan cihazın IP'sini buldum. 31.154. Şurada DD1B 31.154. Peki şu şekilde yapabilirsiniz. Bir de Netdiscover aracını tire tire help parametresiyle yazarsanız bakın diyor ki burada mesela network aygıtını veya direkt bir network aralığı da yazabilirsiniz. Ben mesela 192 168 31.0 yazsam Netdiscover Range diyorum. 192 168 31.0 network'ünü tarasın diyorum. Bakın, komple tarama yaptırıyorum. Fakat tarayacağım alanı genişletiyorum. Durdurabilirim artık. Bakın, cihazı buldum. Şuymuş. Zaten 31.150. Şunlar broadcast. Şu gateway'im da benim diğer cihazım olduğu için ifconfig yazarak, bakın, bu da 31.153'te benim diğer cihazım. 31.152'de diğer ortamdaki Kali cihazım. Şimdi ben 31.154 IP'mi buradaki ağ taramasıyla Metasploitable makinemi bulmuş oldum ve aynı zamanda ağdaki diğer networkleri de network'teki diğer cihazları da aynı zamanda netdiscover komutunu kullanarak tarama işlemiyle bulmuş oldum. Yani sizin burada kullanacağınız netdiscover komutu aynı zamanda help parametresini kullanarak hem aralıkları belirleme hem de aynı zamanda nmap parametresiyle de kullanarak buradaki cihazları dinleme, cihazlarla alakalı bilgiler edinebilme noktasında önemli komutlardan bir tanesi. Biz NetDiscover'ı nerede kullandık? IP bildiğimiz için direkt net taraması gereken network'ü verdik. Ya da diğer sadece NetDiscover yazarak diğer network'te, VMware'e ait network'te aynı zamanda taramasını söylemiş olduk. Bu dersimizde ağ tarama işlemlerini ve ağdaki cihazları NetDiscover komutuyla görme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.